Evet, bir kahvaltı tabağıyla gene karşınızdayım arkadaşlar. Herkese günaydınlar, mutlu sabahlar diliyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Kalktım, ilk olarak yataklarımı falan toparladım, evimi havalandırdım. Şimdi sırada ne var? Tabii ki kahvaltı. Kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra işlerime, güçlerime devam. Eğer bugün kendimi iyi hissedersem böyle dip köşe evi silip süpürmek istiyorum. Bir kendime geleyim, kahvaltımı yapayım. Böyle kendime omlet yapacağım. Önceden böyle evde tek başına olduğumda asla kendime kahvaltı hazırlamazdım arkadaşlar. Öğlene kadar aç kalırdım böyle. Ama şimdi alışkanlık yaptım. Böyle kahvaltı tabağım hazır. Çayımı da şimdi tabağımı da tepsiye koyuyorum. İçeri gidiyorum. Biraz bir yarım saat kırk dakika keyif yapacağım. Ondan sonra işler güçler beni bekliyor. Bugün yemeğim de yok. Düşünüyorum ne yapayım ne yapayım diye kalktığımdan beri. Allah kerim, yine bir şeyler çıkar inşallah. O zaman bana afiyet olsun. Şu an kahvaltı sofrasında olan herkese de afiyet şeker olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar mutfağı şöyle tezgahı falan güzel domatesladım, üstünden yaptım. Birkaç gün sonra böyle bütün dolaplarımı sileceğim Allah kısmet ederse. Şimdi buraya mercimek çorbası koydum. Havucu, soğanı, patatesi rendeledim. Mercimeği de güzel yıkadım. Böyle bir parça tereyağı koydum. Domates sosu koydum. Kaşığın ucuyla da biber salçası koydum. Nane ve pul biber, karabiber ekledim arkadaşlar. Ben kimyon çok sevmiyorum mercimek çorbasında. Şimdi kapağını kapatacağım. Piştikten sonra blenderdan geçeceğim. Bir iki haftadır hiç mercimek çorbası yapmadığım aklıma geldi. Bugün canım mercimek çorbası istedi. Yanına bir de buzluktan taze fasulye çıkaracağım. Güzel taze fasulye de pişireceğim. İsterlerse yanına güzel bir erişte de yapacağım. Bugünkü menümüz bu şekilde. Rabbim olmayanlara versin. Şimdi ben çorbamı ocağa atayım. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra inşallah halim olursa evimi güzel silip süpürmem lazım arkadaşlar. Böyle detaylı yapmam gerekiyor. Taze fasulyeyi ocağa atayım. Ondan sonra ev işlerine girişeyim. Saat on ikiye geliyor. on gibi kalktım zaten. Böyle arkadaşlar. Ben dinlenecektim güya değil mi çorba pişene kadar. Dediğim taze fasulyemi de koyayım, buzluktan çıkardım. Çorbam hala orada pişmeye devam ediyor. Burası. Buraya soğan doğradım. Domates sosu ve domates salçası biraz koydum. Güzel sıvı yağla kavurdum.
Tuzunu da ekledim. Şimdi böyle bir paket buzu çözülmeden taze fasulyelerimi ekleyeceğim. Bir iki karıştıracağım. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Güzel bir şekilde pişecek. Bir paket çıkardım. Bize yeter diye düşündüm. Yanına bir de çünkü erişte yapacağım. Böyle hafif kapağını kapatacağım. Zaten kavurup koymuştum buzluğa, biliyorsunuz. Bu şekilde biraz daha kavrulsun. Ondan sonra sıcak suyunu ekleyeceğim. Fasulye de tamamdır. Mercimek de pişsin. Blender'dan geçireyim. Bir tek erişte kalacak ondan sonra. Biraz dinlendikten sonra da ev işine başlayacağım inşallah. Böyle biraz balkona geldim. Etrafa bir bakayım dedim. Hava yağacak gibi arkadaşlar. Yoksa cam silecektim. Bunları sizlere göstermediğimi fark ettim. Ee, o gün şoktan aldığım kaktüsler. İki tanesini böyle bu yaptığım saksılara diktim. Böyle bunların birini gold, birini de simli gümüş boyamıştım. Geçen kaktüs bakımı ile ilgili arkadaş bana sormuş. Ee, çok bilgim yok. Bana da buradaki arkadaşlar söylemişlerdi hatırlarsanız on günde bir sulamam gerektiğini. Çok az sulamamın yeterli olacağını. O arkadaşa da öyle yazdım. Bu sefer bunları böyle saksılarıyla koydum. E, çünkü benim bu saksılarım çok büyük olmadığı için büyüdükten sonra zaten değişmem gerekecek. Bir de şunu söylemek istiyorum. Taş tozu bekliyorum arkadaşlar. Taş tozu gelsin. üç kişiye sizler benden istemiştiniz. İlle on bin olunca çekiliş yap diye. üç kişiye o saksılardan yapacağım. Taş tozum gelsin. Unutmadım yani, aklımda. Sadece eşimin sipariş vermesini bekliyorum. Yoğunluktan o da unutuyor. Allah kısmet ederse yakın zamanda taş tozum gelirse inşallah çekiliş yapacağım. Tabii ki bana çekiliş konusunda eşim yardım edecek. Çünkü hiçbir bilgim yok çekilişle ilgili. Böyle onu da kısacık hatırlatayım istedim. Yani unutmadım, aklımda arkadaşlar. Kaktüslerim de böyle yakıştı. Bunları da böyle camın önüne koydum. İçeriye de koyabilirim. Ara sıra yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Bir de şimdi camın önündekini göstereyim size. Buradakiler de bu şekilde arkadaşlar. Şoktan aldığım öbür üçüncüsü de buydu. Sanki şunda da böyle bir tuhaflık var da inşallah ölmez. Sularını da bu hafta verdim zaten. on günde bir veriyorum sularını. Bu gördüğünüz gibi böyle yukarı doğru gidiyor. Bunlar büyüdükçe çok hoşuma gidiyor. Gerçekten ben dediğim gibi her sefer söylüyorum, çok anlamıyorum çiçek bakmaktan. Ama böyle büyüdüklerini görmek hoşuma gidiyor. Bunu da şimdi size böyle göstermek için buraya getirdim. Bu baya baya büyümeye başladı. Şuradan da ufacıcık veriyor. Buna bugün toprak ekleyeceğim arkadaşlar. Hatta diyorum ki böyle saksıya mı diksem? Biraz daha büyüdüğünde, çoğaldığında saksılar değişeceği için bana da kolaylık olur diye düşündüm. Ama bilemiyorum ne yapacağımı. Bu da böyle büyümeye başladı. Az sonra onun toprağını da ekleyeceğim. Toprağı bayağı bir azalmış çünkü. Böyle bunları da size göstereyim istedim arkadaşlar. Havada gördüğünüz gibi bugün puslu. Camlarım berbat bir durumda. Ben sildikten sonra yağmur çok kötü yağdı. Bugün inşallah biraz dinlendikten sonra ev işi yapacağım. Düdüklüm de bu arada ötmeye başladı. Bir on dakika sonra çorbam tamamdır.
Evet arkadaşlar, çorbamı blenderdan geçirdiğim gördüğünüz gibi harika oldu. Kapağını kapatalım, onu dinlenmeye bırakalım. Burada da fasulyemiz daha hala pişiyor. Şöyle bir karıştıralım. Vallahi görünürde yaz fasulyesi gibi bir kere yaptım, çok güzel olmuştu. İnşallah gene çok güzel olmuştur. Bu şekilde fasulyem de biraz daha pişsin. Suyunu bayağı bir çeksin. Ondan sonra fasulyem de tamam. Bulaşık makinem çalışıyor. Yerlerde halıları falan kaldırdım. Şimdi ne yapacağım? Az önce buraları gördüğünüz güzel temizlemiştim. Düdüklü böyle bulaşıklar çıktı. Makineye sığmadı bunlar. Bunları da güzel düdüklüyü falan elimde cifleyeceğim. Sonra içerileri temizlemeye geçeceğim inşallah.
Vallahi arkadaşlar saat üç buçuk, işim anca bitti. Kendime şöyle iki tane lokum koydum. Bunu geçen Yunus Market'ten aldım. Çok hoşuma gitti. Lokum çok seviyorum. Şöyle Doğadan'ın kayısılı çayından içeceğim. Bu ara bağırsaklarım biraz problemli. Normalde bağırsak sendromu var bende. Böyle bir şeye üzüldüğüm, sıkıldığım zaman bayağı bir sıkıntı yaşıyorum. Bir ara çok alıyordum. Hafta sonu Migros'a gittiğimizde aklıma geldi. Dedim alayım tekrar. Suyum demin kaynamıştı. Şimdi suyunu ekleyeyim. Yemeklerim oldu. İçerileri artık sizler için çekmedim. Çok uzun oldu diye. Yatak altlarına kadar inanın her tarafı temizledim. Canım çıktı. Çayım böyle birazcık demlensin. Ben şimdi balkona geçiyorum arkadaşlar. Dinlenmeyi hak ettim. Yemekler hazır. Sadece erişte kaldı. Onu da kızımla eşimin gelmesine yakın yapacağım. Yaren bir kırk dakikaya kadar gelir. Eşim de beş buçuk altı gibi geliyor. Şimdi dinlenme vakti arkadaşlar. Çayımı aldım, gidiyorum. Evim misler gibi oldu. Hava bayağı bir kapattı.
Bugün aslında cam silesim vardı. Burayı da dün akıttım. Halımı da böyle serdim. Şu yanık yeri böyle gri boyayla boyamaya çalıştım arkadaşlar. Tabii ki kapanmadı. Kötü oldu ama bunu zaten burada kullanacağım. Bazen de böyle mutfakta yine ayak altında kullanırım diye düşündüm. Lokumumu şöyle bırakayım. Çayım burada. Kitabıma bugün başlar mıyım bilmiyorum. Bugün belki erken işim biterse başlayabilirim. Duruma göre biraz bir dinleneyim arkadaşlar. Hava gördüğünüz gibi hafiften kapattı. Her zamanki gibi çayımızla pozumuzu verelim. Genelde Nescafe ile veriyorum biliyorsunuz. Cam açık, cam açık olduğu halde soğuk değil ama güzel yani. Böyle hafif bir esinti var. Böyle arkadaşlar, şimdi burada birazcık dinleneyim. Ben dinlenirken zaten kırk dakikaya kadar kızım gelir. Ondan sonra tekrar mutfağa girerim. Mutfakta görüşürüz inşallah. Yemeklerim hazır arkadaşlar. Bu şekilde çorbamı tekrar ısıttım. Bayağı bir erken saatte yaptığım için soğumuştu. Kıvamı her şeyi güzel olmuş. Burada yine öğlen yaptığım taze fasulyem. Onu ısıtmıyorum. Zeytinyağlı yaptığımız için öyle seviyoruz. Burada da biraz yarım paket kadar erişte yaptım. Domates salatayla güzel çoban salatası yaptım. Onları içeri getirdim. Şimdi yemeklerimi de alıp içeri geçireceğim. Ailece ağız tadıyla güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Mercimek çorbasına eşimle kızım limon sıkarlar. Ben genelde böyle tüketirim. Aslında ekmek kızarsam kızarmış ekmekle de çok seviyoruz ama hiç aklıma gelmedi. Şöyle taze fasulyeyi de karıştırayım. Gördüğünüz gibi bayağı susuz yaptım. Tam bu akşam bize yetecek kadar oldu. O zaman bize afiyet olsun. Şu an akşam yemeği sofrasında olan herkese de afiyet, şifa olsun. İnşallah yemekten sonra görüşürüz arkadaşlar. Yemekler yendi. Sırada ne var? Kahve keyfi arkadaşlar. Bu ara çok sık yapmıyorum kahve. Şimdi kahvemiz olsun. Hep birlikte sizlerle birlikte dolduralım. Kahvemiz oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi güzel içeri getireyim. Güzel bir kahve keyfi yapalım. İnanın o kadar yorulmuşum. Ayaklarım o kadar ağrıyor, anlatamam size. Nedense bugün kendimi fazla yormuşum. Ama ev çiçek gibi oldu. Hala böyle ev mis gibi kokuyor arkadaşlar. Bugünkü sunumum da bu şekilde oldu. Çikolatam ters dönmüş. Geçen BİM'e bu çikolatalardan gelmişti. Ben size sanırım göstermeyi unuttum. Böyle bir paket almıştım. Hem bitteri hem sütlüsü vardı. Kahvelerimiz de gördüğünüz gibi bol köpüklü.
Yanında da olmazsa olmaz soğuk suyumuz. Evet arkadaşlar, ben burada vedamı da etmek istiyorum. Yarın cuma, hepinize hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.